Herkese merhaba arkadaşlar. İyi hafta sonları, iyi tatiller diliyorum hepinize. Bu hafta Hull 100 sisteminde saatlik periyota göre takip etmeyi düşündüğümüz hisse senetlerinin bir listesini ve kısa değerlendirmesini bir video şeklinde anlatmak istedim. Özellikle liste olarak Twitter'da da paylaşırız sonra ama sonuç olarak paylaştığımda biliyorum ki yüzlerce soru gelecek. Desteği neresi, direnci neresi, hedefi neresi diye. Bunlarla alakalı kısa bir değerlendirmede bulundum. Hemen grafik üzerinde birkaç tanesinde destek ve direnç noktalarını ifade ederek bu konuda birçok sorunun önüne geçmek istiyorum açıkçası. Hemen listemizde ilk takip edeceğimiz liste olarak hisse olarak Aksigorta hisse senedini görüyoruz. Haftalık pivot değerinin altında bir kapanış yapan hisse Hull 14'ün üzerinde bir kapanış yaptı ayrıca. Burada biliyorsunuz bizim özellikle takip ettiğimiz R harfimiz bir hazırlık aşaması olduğuna işaret etmiş. Burada haftalık pivotun altına sarkmış ve RSI 50'nin altına sarkmış. Arkadaşlar burada bir al sinyali oluşmasını beklemekte fayda var. Özellikle bu hisseyi o yüzden seçtim. Yani birçok özelden arkadaşlar R seviyesi, yani R işareti çıktığı zaman hisse alınmalı mı falan alalım gibilerinden şeyler ifade ediyor. Yani R yukarı yönlü de aşağı yönlü de bir değişimin habercisi olarak görülebilir. Bu noktada dikkatli olmak lazım. Yani her R yandığında al sinyali demek değildir. Lütfen bu yanlış algılanmasın. R sinyalinden sonra bizim B harfi yani buy al sinyalini beklemekte fayda olacağını düşünüyorum. Bu noktaya özellikle arkadaşların dikkat etmesinde fayda var. Hemen diğer bir hisseye geçiyorum. Berko hissesinde saatlik periyotta sığ bir hisse ama gördüğünüz gibi bakın mesela R sinyallerinden sonra haftalık pivot değerinin altında nereye kadar aşağı destek seviyelerine kadar çekilmiş. Haftalık S1 seviyesine desteğe sarkmış. Buradan bir toparlama süreci göstermiş. Bu da bize R ile her R'de alım yapılır mı yapılmaz mı alakalı güzel bir örnek olduğunu düşünüyorum. Özellikle de alt tarafta RSI'nin 50 üzerine atabilmesi, Wave Trend'in al sinyallerini oluşturması, daha sonrasında hisse fiyatının haftalık pivot değerlerinin üzerine atması halinde hisseyi daha yakından takip edilebilir ve cazip hale getirir. Bunları unutmamakta fayda var. Hemen hızlıca geçmek adına Birlik Mensucat sanırsam bu.
Evet, gördüğünüz gibi yukarıdan aşağı bir düzeltme yapmış. 2.72-80'li fiyatlardan aşağı yaklaşık 2.44'lere kadar geldikten sonra burada bir al sinyali oluşturmuş ve haftayı Hull 100 seviyesinin üzerinde kapatmış. Bu noktada artık hissenin yukarı yönlü hacimsel de artışlar gelirse ilk hedefleri 2.56 üzerine, pivot değerlerinin üzerine atmak olacaktır. Hisseyi yakın destekli olarak takip etmek isteyenler özellikle günlük pivot değerlerine bakabilirler. Burada mesela haftalık pivot değerleri var. Bu haftalık pivot değerlerini pivot ayarlarına girip günlük olarak seçerseniz, yani bu haftalığı kapatıp günlük pivotu açarsanız, illa benim kullandığım pivotu kullanmak zorunda değilsiniz kesinlikle. Birçok pivot sistem var. Bunlardan herhangi birisi işinizi görecektir. Destek direnç amaçlı bunları kullanmanızı ben tavsiye ediyorum sadece. Hani hissenin nerelerden tepki görüp nerelerden alınır satılır sinyallerini size pivot değerleri doğru şekilde ifade edeceğini düşünüyorum. Hemen başka bir hissemiz Dioboya'ya geçelim. Gördüğünüz gibi Dioboya hissesinde de bir R sinyali oluşmuş. Yukarı yönlü bir Hull 14 üzerinde kapanma gerçekleştirmiş. Bir al sinyali üretebilme şansına sahip. Daha öncesinde o saatlikte oluşturduğu bir filama görüntüsü de var. Şurada yakından baktığımızda oluşturduğu filamayı yukarı yönlü bir kırmış görüntüsü var. Bu filama boyu kadar yukarı gitmesi halinde Hull yüzü test edecek gibi duruyor. Bu konuda aşağıda baktığımızda RSI'nin 50'nin üzerinde wave trendinde tam kapanış itibariyle bir al sinyali ürettiğini net bir şekilde görebiliyoruz. Bu hisselerin içerisinde beğendiğiniz hisseleri ufak miktarlarla test ederek indikatörün çalışıp çalışmadığını deneyebilirsiniz arkadaşlar. Özellikle bu noktada belirtmek istiyorum. Yüklü miktarlarda hisse hisselere alım yapmanız sizin zarar etmenize sebep olur. Lütfen tek hisseye fazla miktarda alım kesinlikle yapmayın. Ufak miktarlarla sistemi deneyin. Alışın. Ondan sonra daha farklı davranışlarda bulunabilirsiniz ama hiçbir hisseye tüm paranızı yatırmayın, tavsiye etmem. Çünkü endeksin ne zaman nasıl geri döneceğini hiç bilemeyiz. Özellikle ufak marjlı hisselerde, yani spek hisse dediğimiz günlük cirosu 2 milyonun 3 milyonun altında olan hisselerde düşüşler çok sert olur. Bu konuda uyarımı yapmış olayım. Gördüğünüz gibi ICBCT bu da bir al sinyali üretmiş. Hull 14.50'yi kesmiş. Pivot üzerinde, günlük pivot üzerinde bir kapanışla haftayı kapatmış. Daha sonrasında şunu biz yine alışık olduğumuz haftalık pivot seviyelerine ben getirmeyi tercih ediyorum. Bu noktada da ilk direnç noktası olan 7.80 lira haftalık pivot değerine gitmek için bir mücadele gösterecektir. Özellikle RSI'nin 50 üzerine atması beklenebilir hissede alım için. Körfez Gayrimenkul'e baktığımızda gördüğünüz gibi kapanış itibariyle bir al sinyali oluşturmuş. 14.50'yi kestiği yerin hemen bir tık üstünde, yani Hull 50'nin üzerinde bir kapanış gerçekleştirmiş. Önümüzdeki süreçte günlük pivot değerleri ve haftalık pivot değerleri karşısında direnç olarak çıkacaktır. RSI'nin ve hacimlerin yükselmesi gerektiğini unutmamakta fayda var. Naten hissesi çıkmış. Naten hissesi de bir zirve sonrası düzeltme yapmış. Bu düzeltmeden sonra bir al sinyali oluşturmuş. Fakat bir sol omuz, baş sağ omuz gibi bir oluşum da var. Bunu gözden kaçırmamakta fayda var. Yukarı yönlü ikili tepeye doğru bir hareket de yapabileceği gibi buradan o bu yapıp tekrar aşağı da dönme riski her zaman içerir. Dikkatli takip etmekte fayda var. Papil hisse senedinde oluşan bir filama görünümü var. Yataya doğru bir sarmış ikili dip görüntüsü de olabilir bu noktada ama Hull sistemimiz al sinyali üretmiş. RSI'nin uzun süredir saatlik periyotta yatayda olduğunu görüyoruz. Sağ sütunda hem haftalık hem günlük grafik açık şekilde destek direnç noktalarını takip edebilirsiniz. Daha sadeleştirmek için gerekirse ayarlardan grafikleri kapatıp daha sade bir şekilde görüntüye hakim olabilirsiniz arkadaşlar. Pera Gayrimenkul'e bakalım. Evet, Pera Gayrimenkul de 1.80'lerden başlattığı düzeltme hareketini 1.55'lerde yataya sararak hemen RSI 50'yi test edip 46'larda kapatmış. Hull sistemde de bir al sinyali üretmiş. Özellikle 14, 50 ve 100'ü hemen hemen aynı yerde kesmiş durumda. 50 de 100'ü yukarı yönlü kestiği takdirde tekrar yukarı yönlü tepki verme mücadelesine girebilir. Haftalık pivot değerlere ve günlük pivot değerlerine eklediğimizde haftalık pivot değerinin oldukça altına sarktığını, bir 68'lerden %10 civarında bir geri çekilme gerçekleştirdiğini görüyoruz. Bu süreçte aradaki günlük pivot sistem R1, R2, R3 dirençlerini test etmeye çalışacaktır. Güçlü hacimler gelirse yukarı yönlü güzel tepkiler verebilir. Yakından takip etmekte fayda olduğu gibi destek noktalarında, yakın destek noktalarında aşağı yönlü 1.49, 51, 52'de olduğunu söylemekte fayda var. Aşağı kırılımlarda hissede stop olmayı da unutmamakta fayda var. Evet, Pınar Süt hisse senedi oldukça agresif hareketler yapan bir hisse yapısı. Tecrübesi olmayanların bu hissede bence işi olmaması lazım. Dikkatli olmakta fayda var. Yukarı yönlü bir haftalık pivot alt seviye noktasına bir temas, sonra geri çekilmeyle birlikte Hull 14'ün altında 50 ve 100'ün üzerinde bir kapanış gerçekleştirmiş. Daha öncesinde hacimsel olarak güzel bir etkiyle yukarı yönlü yaptığı hareketi satış baskısı altında bir kar satışları gelmiş gözüküyor. Tekrardan hissenin özellikle RSI'nin 50 üstüne atması ve Hull 14'ün üzerine çıkış yapabilirse yukarı yönlü haftalık pivot değeri ve üzerindeki 18'li rakamlara doğru gitmeye çalışacaktır. Geriye dönük destek noktalarında grafik açarak bakmanızda fayda var. Evet arkadaşlar, hemen Sayas hisse senedinde bakıyoruz. Burada Hull sistem daha al sinyali üretmemiş ama hisse fiyatı Hull 50'yi test etmiş durumda. RSI 50'nin üzerinde, Wave Trend'de al sinyali üretmiş durumda. Evet, Senkron hisse senedinde sığ bir hisse olduğunu hatırlatmakla birlikte pivot değeri üzerinde, haftalık pivot değeri ve günlük pivot değerine yakın bir seviyede gün kapanışı ile beraber bir R harfi çıkartmış bize. Burada bir hazırlığa işaret ettiğini söyleyebiliriz. Geriye dönüp baktığımızda bir formasyon icabı olan bir bayrak formasyonu şekli görüyoruz. Hacim mumları oldukça küçük olduğu için mumlar çok çizgi halinde çıkıyor. Sanırım bu hisse brüt takaslı olabilir. Ona göre değerlendirmekte fayda var. Tempol hisse senedine geldiğimizde şu noktada ben hemen bir müdahaleyle pivot değerlerini kapatsam sanki kalabalığı biraz rahatlatırız diye düşünüyorum. Sizler kendiniz pivot değerlerini açarak destek direnç noktalarına lütfen bakın. Gördüğünüz gibi R harfi çıktıktan sonra yukarı yönlü sert bir hareket yapmış. Daha sonrasında Hull 100 ve 50'ye kadar geri çekilme göstermiş. Bu noktada RSI 50 üzerine atamaması bir nebze negatif olsa da hisse yukarı yönlü hareketlerin devamı için hemen Haftalık pivot değerimizi açalım. Haftalık pivot değeri olan 7.82'lerin üzerinin güvenli alan olabileceğini söyleyebiliriz. Evet, Tukaş hisse senedine geldik. Bu noktada gördüğünüz gibi bir R sonrasında bir satış mumu, tekrar R sinyali üretmiş. Yatay bantta RSI 30'da ikili dip görüntüsü veriyor. Bu noktada ise yukarı yönlü atabilmesi için özellikle haftalık pivot değeri olan 10-17 üzerine atmalı ama bizim Hull sistemdeki ortalamaların hepsi bir araya gelmiş. Buradan yukarı yönlü tepki vermesi mümkün olabilir. Hacimsel olarak artışlar takip edilmeli. Eğer denenecekse de yakın stoplu hisseyi günlük pivot değerlerine göre yakın stopları belirlenmelidir. Evet, Ulaş hisse senedine geldiğimizde yine onda da pivot değerinin altında yatay bir bantta birçok al-sat sinyalleri üreterek evet, oldukça uzun zaman diyebiliriz bir yatay seyir izlemiş. Bu noktada hissenin hacimlerinin artık çok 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 düştüğünü görüyoruz. Hacimsel bir ivme kazanmak zorunda. Aksi takdirde geri çekilmeler yapabileceği gibi ani refleksle yukarı yönlü pivot denemeleri, haftalık pivot denemeleri de yapabilir. Oluşan filama görüntüsünü söylemeye gerek yok sanırsam. Bu noktada kendiniz çizimlerle oluşturacağınız destek direnç çizgileri veya trend çizgileriyle hisseyi takip etmekte fayda var diyebiliriz. Evet, Ulaş'a baktık. Vakıf Finans çıkmış. Burada Vakıf Finans hissesinde bir al sinyali üretilmiş. Haftalık pivot değerinin üzerine atmış, yapışmış bir şekilde sığ bir hisse olduğunu hatırlatalım. Tekrar RSI'nin 50 üzerinde bir kapanış gerçekleştirmiş. Bu tür konularda her zaman bahsediyoruz. Haftalık pivot R1 değeri bu tür yatay hareketlerde bizim ilk direnç noktamız, yani fiyat hedef noktamız diyebiliriz. Evet, sondan bir önceki hissemiz Yataş hisse senedi. Aşağı doğru 8.40'lardan başlattığı düzeltme ile birlikte pivot değeri üzerinde bir destek bulma mücadelesi RSI 30'dan sert bir şekilde yukarı bir dönüş yapmış. Hacimsel bir mumla bu tepki desteklenmiş gözüküyor. Umarım yukarı yönlü hareketi devam ettirecek şekilde hacimsel güç hisseyi yukarı doğru itebilir.
Evet, Yeni Gimat hissesinde yine bir önceki Yataş hissesi gibi bu da bir al sinyali üretmek üzere, 14.50'yi hemen hemen kesmek üzere, fiyat 50'nin üzerinde 100'e doğru yaklaşmaya çalışmış. Haftalık pivot değeri 12.14'e doğru bir atak gerçekleştirip üzerinde saatlik kapanışlarda hisse 12.29 seviyelerini test etmeye çalışacaktır. RSI 50 bandına çok yakın bir seviyede kapatmış. Wave Trend al sinyali üretmiş. Evet arkadaşlar, hisse tercihlerimizi bu noktada değerlendirmelerimizi yaptık. Yaklaşık olarak baktığımızda 20'ye yakın olması lazım. 19 tane galiba hisse senedi paylaşmışız. Dediğim gibi haftalık pivot değerlerine dikkat etmekte fayda olacağını düşünüyorum. Lütfen ihmal etmeden takip edeceğiniz hisselerin destek direnç noktalarını ihmal etmeyin. Muhakkak yakın stoplarla hisseleri takip edin. Herkese iyi hafta sonları, iyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.